Ezan başladı. Aziz Allah. Selamlar arkadaşlar. Şimdi aslında sırada güzel bir videom vardı. Biliyorsunuz o kara çocuğumuzu, şanslı çocuğumuzu. Onunla ilgili güzel bir videom vardı ama daha acil bir durum öne geçti. Bu durum şöyle arkadaşlar. Özet olarak anlatmaya çalışacağım ama hep de uzun anlatıyorum. Şöyle ki bizim gibi sokak hayvanlarını bakan bir öğretmenimiz Diyarbakır'da görev yapıyor. İşte evde var bakıma muhtaç kedileri, onları sahiplenmiş, onlara bakıyor. Sokaklarda var, besleme yapıyor, tedavi yapıyor. Bundan birkaç ay önce de yine böyle bir ayağı mı tam şimdi hatırlayamıyorum. Ben de çok yoğunum. Felçli bir kediyi orada işte çok kliniklere baktırıp çözüm bulamayıp bir şekilde işte bir gönüllü aracılığıyla falan Ankara'da özel bir kliniğe aldırıp tedaviye başlatmış arkadaşlar. İşte fizik tedavi falan uygulanıyormuş. Kediye işte aylık bazı ödemeleri var. Onları karşılıyor bu öğretmenimiz. Zaten dediğim gibi pek çok kedi tedavi ettirdiği için Diyarbakır'da da kliniklere çok fazla borçlanmış. Her neyse asıl bizim haberdar olduğumuz kedinin durumu şöyle arkadaşlar. Şuraya bir yere fotoğrafını bırakacağım. Bu kedimizi de yine böyle besleme esnasında bir parkta buluyor bu öğretmenimiz. Canan öğretmen izliyorsa kendisine de sevgiler, selamlar, emeklerine sağlık. Allah razı olsun. Hani o böyle kimseden bağış maaş alarak da yapmıyor bu işleri ama artık yani biliyorsunuz hani öğretmen maaşlarını, öğretmenlerin durumları zaten malumunuz. Artık yani iyice batmış yani, öyle söyleyeyim. Bu kediyi de yine her şeye rağmen 1,5 aydır arkadaşlar Diyarbakır'da göze götürmediği klinik kalmamış. En son fakülteye götürmüş. Diyarbakır'daki veteriner fakültesine. Bir gözü tamamen görmüyor denmiş. Bir gözünde de %10 ışık var. Ama yani işte bir damla veriliyor, ilaç veriliyor falan, çözüm olmuyor. Bir de ki kedi kısır da değil. Şöyle bir yanlış bilinen bir gerçek var arkadaşlar. Orada da veteriner demiş ki işte eğer hani tekrar sokağa bırakacaksanız erkek kedi sokakta yani kısır olursa kendini savunamaz demiş.
Arkadaşlar bu tamamen tecrübesizlik. Başka hiçbir şey değil. Bizim yıllardır, bizim Haydar'ı biliyorsunuz 13-14 sene, 15 sene belki de dışarıda yaşadık kısır bir erkek olarak. Yani ben Haydar'ı 8 senedir tanıyorum yani. Sonra bizim Carlos var 10-11 yaşında, Leo var, Kokoş var. Hepsi erkek kedi 6-7 yaşında. Hepsi kısırlar, hem de kısır olmayanlardan kendilerini daha iyi savunuyorlar. Çünkü kafaları daha iyi çalışıyor. Kısır kediler her zaman için kafaları daha iyi çalışır, daha sağlıklı yaşarlar. Yani ben bunları ya bu sene gerçekten enteresan şeyler duyuyorum. Ama tabii ki hiç hoşuma gitmedi yani bir veterinerlerin böyle bir şey söylemesi. Çünkü biz onlarla yaşıyoruz. Biliyoruz yani yıllardır kısır olan erkek kediler var. Neyse arkadaşlar, öğretmenimiz de tabii veteriner diye dinlemiş. Bu arada sıcaktan, aşırı sıcaktan telefon da donuyor. Benim ağız hareketlerimle konuşmam arasında fark olabilir. Aşırı derecede sıcak. Şu an 36 derece ama hani nem çok yüksek. İstanbul'da bizi nem zaten mahvediyor. Kısırlaştırmamış da kediyi. Fakat 1,5 ayda işte klinikte kalan kedinin borcu birikmiş. Ankara'daki felçli kediyi tedavi ettiriyor. Her ay düzenli olarak oraya para ödüyor. İşte mamalar alıyor. Başka tedavide kedileri var. Kendi evinde kedileri var. Üstesinden gelemeyince kediyi taburcu etmiş. Fakat kedi tabii ki biraz saldırganlaşmış evdeki kedilere. İnsanlara karşı çok sosyal ama başka kedilere karşı travmalı. Öyle olunca bir balkona koymak zorunda kalmışlar. Bir göz görmüyor, bir gözü de %10 görüyor. Dışarıda kendini koruyamayacak. Sonra kendisi araştırmış arkadaşlar. İşte biliyorsunuz Türkiye'nin en ünlü, en meşhur, en iyi bilinen göz doktoru Murat Şaroğlu hakkında bilgiler edinmiş. Fakat tabii ki hani artık bütçe olarak da çok darlandığı için diğer felçli kedi ve bakıma muhtaç diğer canlıları, üstelik hiç bunları tamamen kendi maaşıyla karşıladığı için bayağı bir dernek araştırmış. Hatta Diyarbakır'da dernekler sosyal medya hesaplarında paylaşmışlar. Çözüm bulan olmamış. Burada bizim tanıdığımız Hatice var biliyorsunuz, koca adam kedisi var. Koca adamın annesi diye her zaman bahsederim. Bir şekilde onunla bir tanışıklığı varmış. Ona ulaşmış. O bana ulaştı. Ben de o kadar yoğunum ki zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Eskiden beri beni izleyen tüm arkadaşlar bilirler.
Ne yapacağımı bilemedim. Bir iki gün cevap veremedim. Fakat gece yatıyorum, aklıma geliyor. Kedinin fotoğrafı, videosu gözümün önüne geliyor. Sabah kalkıyorum. Yani içimden bir ses o kediyi buraya almamız gerektiğini söylüyor. Yani düşünsenize arkadaşlar, bir emektar öğretmenimiz bu kadar fedakarlık yapmış. Biz de bir şeyler yaparsak hani bu kediyi toparlar mıyız? Farz edelim ki bu kedinin ışığını gerçekleştiremedik. Acaba burada bir cansever arkadaşımız Allah rızası için görme engelli, hani kısırlaştırmasını da yaparız. Zaten kısırlaştırıldıktan sonra o saldırganlığı biter. Bunu biliyoruz. Bunu yani yaşadığımız tecrübelerimiz var bununla ilgili. Sahiplenecek kimse olur mu? Şöyle mesela ben de derneklerden de yardım etmek istiyorum. Fakat derneklerin şöyle bir cevabı var insanlara. Ben bugüne kadar hiçbir canı alın diye bir derneği aramadım. Fakat arayan arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla mesela bir köpek için ya da bir kedi için aradığında yani ikide bir bize sormayın, ikide bir aramayın, işte bir video fotoğraf istemeyin, bizim çok işimiz var. Ondan sonra sizinle bir tane kedinle sizinle mi uğraşacağız? Arkadaşım, o zaman uğraşmayacaksanız niye dernek oldunuz ki? Kendine güvenen dernek kursun. Şimdi kalkıyor bir öğretmen sizin gibi bağış maaş almadan tamamen kendi imkanlarıyla hayat kurtarıyor. Darlandığı yerde derneksiniz diye güvenerekten size vermeye kalkıyor. Siz bütün bu insanın, bu öğretmenimizin, hani sadece öğretmenler değil birçok can dostumuzun emeğini çöpe mi atacaksınız? Tabii ki bilgi vereceksiniz. Biz gönüllüler yani o kadar uğraşıyoruz, o kadar emek veriyoruz. Biz size güvenip bir kedi veya bir köpek verdiğimizde her anıyla ilgili bilgi almak isteriz. Diyorlar ki hayvanseverlerden kedi köpek almayın. Niye? Çünkü arkasını arayacak. Hiçbir dernek bir kedinin, bir köpeğin arkasının aranıp sorulmasını istemiyor. Neden? Bu kör diye, bu felçli diye, bu bilmem ne diye para toplayacaksınız ama. O zaman o topladığınız paralarla neler yapıyorsunuz biz gibi? Mesela işte atıyorum Carlos Kedi ki Carlos Kedi ile ilgili biz sadece Dilan'ın tanıdığı bir müşterisinin desteği dışında kimseden destek falan almadık yani. Hani borç dert onu götürdük. Ona rağmen biz hem bilgi sahibi olun diye hani gidecek olan varsa hem de bu işlerin öyle kolay olmadığını anlatmak için bütün makbuzları, faturaları gösterdik. Ha, dernekler de o zaman şöyle yapması lazım. Bana bugün bu kadar para geldi bu kedi için. Ben bu kadar para harcadım.
Yani hem gelen parayı zaten çok yakındır, eli kulağında yani MASAK bir devreye girecek yani hani bütün hayvanseverlerle ilgili. MASAK devreye girerse zaten isterse paralar dıdısının dıdısının üstüne gelsin, hepsini döker yani. O yüzden derneklerle görüşmeyi düşünmüyorum. Ama eğer ki varsa tavsiye edeceğiniz, yok İlknur Hanım bu dernek gerçekten iyi, bir görüşelim isterseniz diyeceğiniz varsa yine de hani tavsiyelerinizi değerlendiririm tabii ki. Çünkü benim için çok zor bu. Evet, bu çocuğun maddi <clears throat> desteğe de ihtiyacı olacak. Yine bu öğretmen dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz, yani sadece telefonla görüştüm. İnanın tanımıyorum. Benden de küçük olma ihtimali yüksek. Sesi de çok genç geliyor Canan öğretmen. Yine destek olmaya devam edecek karınca kararınca ama işte bu çocuk ufak tefek desteklerle olmaz yani. Hani Murat Şaroğlu'na götüreceğiz. Geçenlerde benim tavsiyemle birileri bir yavru kedi götürdü. Ben hatırladığım kadarıyla 7-8 bin lira mıydı ne, sadece ayak bastı parası. Yani hani oraya girip bir iki ufak işlem. Sonrasında ne kadar harcadılar inanın bilmiyorum. O yüzden evet, tabii ki maddi desteğe de ihtiyacım var. Eğer güvenebileceğimiz, beni izleyen bir can dostumuz varsa, özellikle Anadolu yakasında o tarafta oturan, çünkü Ataşehir'deymiş Murat Şaroğlu. Evet, ben bu kediyi sizden alayım, tedavisini de yaptırayım diyebileceğiniz ki öyle birisi de sanki beni izleyecek, izliyor, beni arayacak, bir şekilde bana ulaşacak gibi de hissediyorum. Çok garip. Balık burcuyum, yükselenim akrep falan, yani bunların tabii ki etkisi de olabilir. Ha, böyle bir şey olmadığı takdirde arkadaşlar, yani bunu ben götüreceğim, getireceğim ama zaten Diyarbakır'dan gelecek. Bir uçuş gönüllüsü getirecek. Oradan pet nakille bu öğretmen arkadaşımız bize ulaştıracak bu kediyi. Hani bu kadar çok emek var. Bir de bu kedi işte artık haftada mı bizi çağıracaklar, ne kadar sürede bir randevuları olacak. Karşıya gidip gelecek. Yani düşünebiliyor musunuz stresi? En azından Anadolu yakasında kalabileceği bir yer olursa, birileri olursa, yardımcı olacak birileri de olursa gerçekten çok sevineceğim. Yani ben daha kedi gelmeden size burada sormak istiyorum. Maddi ya da manevi ki manevi daha çok desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Kediyi sahiplenecek ya da kediyi işte bu süreç içerisinde koruma altına alacak. Bu birinci manevi desteğe ihtiyacımız, dualarınıza ihtiyacımız bu birinci. İkinci olarak da tabii ki maddi desteğe de ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar bu kedi için el verir miyiz? Daha kedi gelmeden bunu sormak istiyorum. Benim çok içimden geldi. Çok da emek verilmiş. Eğer tabii ki o %10 ihtimalli olan gözü kurtarılırsa, kısırlaştırırsak, yerde bulamazsak bir ihtimal onu tabii ki mekanına da geri göndermek isteriz. İşte yaşadığı parka. Çünkü hani ne demişler?
Bülbülü altın kafese koymuşlar da ille vatanım demiş. Böyle bir şey var. Tabii ki o kendi mekanında, kendi bildiği yerde belki de çok daha mutludur. O yüzden yani bir beraber misiniz? Bu yolda işte ne bileyim kimisi bir kahve parasıyla ya da kimisi bir duasıyla ya da kimisi işte ben evet Anadolu yakasında oturuyorum ilgilenebilirim gibi. Hani damlaya damlaya göl olma misali işte bir elin nesi var iki elin sesi var, artık bildiğim bütün atasözleri aklıma geliyor. El verirseniz bana yorumlarda yazabilirsiniz, özelden ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0554 632 17 07. Bunun yani sonrasında artık bir gün iki gün sonra bu şanslı siyah kedimizle ilgili videolarım var. Belediyede kısırlaştırılan kedimiz çok iyi, onunla ilgili videolarım var. Carlos'un işte ilaçlarını içiriyoruz. Sıcaklar dışında kedilerimizin genel durumları iyi, Allah'a çok, çok şükür. Hepsine bir maşallah. Sizlerden haber bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben inanıyorum güzel bir şey yapacağız bu çocukla da ilgili. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar hepinize. Beğenileriniz, yorumlarınız için de şimdiden çok teşekkürler. Hoşça kalın.